Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evim yok oldu. Eşyaları yok oldu. Ben bir kısmını yaptım. Video çekmeyi unutmuşum mal gibi. Evet, mutfağı burayı ve burayı yaptım. Mal gibi şeyleri unutmuşum. Video çekmeyi de unutmuşum. Boynum ağrıyor ve uykum var. Sabah erkenden kalkıp babaannemgile geldik. Babaannemgile. Benim odam böyle değil çünkü. Annemgilin odası da böyle değil. Evet, şimdi giyinme odası yapacağım. Ha, doğru, en son kamera koyuyordum ne giyinme odası. Bir şey deneyeceğim. Tamam. Tam istediğim gibi. Bak, merak etmeyin, tekrardan alırız. Bakın. Babaanne bir sus Allah aşkına ya. Tamam, burası da oldu. Şimdi şey koyalım. Halı. Kafam acıyor. Kafam acıdığı için yastığı doğrulttum. Az kalsın düşürüyordum telefonu. Halı koymak için gelmiştik. Halı olarak şunu mu koyalım? Yok, bunu yatak odasına koymuştuk. Şunu koyacağım. Uykum geldi, ondan sessizim. Şunu da şöyle koyalım. Sade perdelere elveda.
Renkli bir perde. Bu şeyin perdesi. Benim otel yaptığım evin perdesi. Konuşamadım. Bundan asmıştık şuraya yatak odasına. Masa koyalım. Bak makyajımı nerede yapacağım? Arkadaşlar ayrı bir makyaj yap. Bak, ayrı bir eşya yerleştirme şeyi olacak. Yani burada eşyalar yerleştirebilecek zamanım varken işte yerleştireyim. Arkadaşlar bir yere gidip gelmem gerekti. Bir dakika. Şimdi şu kapıları, kapılar mı? Dolapları açalım. Mutfağa yerleştirmek dünyanın en zor şeyi olsa gerek. Ve de en can sıkıcı. Zaten birazdan dolap boşalacak. Çünkü bir video çekeceğim. Kampa gidiyorum diye. Bütün her şeyi alacağım. O yüzden midye. Bol bol su koyuyorum. Su alıyorum bol bol çünkü yanıma. La. Evet, bol bol su koyuyorum. Güzel Hello Kitty'li. Hello Kitty'li kurabiyelerimiz. Mısır. Ekmek. Ekmeksiz ev. Bir şey bulamadım. Ekmeksiz ev hiçbir şeye benzemiyor.
Tarif kutusu. Kahve makinesi. Patlamış mısır makinesi. Ne deniyor? Waffle makinesi. Milk shake. Milkshake mi acaba? Hiç bilmiyorum valla. Bu ne lan? Bu ne? İki kaşık, iki çatal. Yalnız yaşıyorum arkadaşlar. Bir kardeşim gelirse. Şimdi bunu da yerine koyuyoruz. Şey yapacağız. Bakın mısır gittikçe azalıyor. Bak. Çöpe attığın kadar da çoğalıyor. Neyse abartmıyorum. Tencerenin iç. Ocakta değilsin şu an. Niye pişiyorsun Allah aşkına? Akıl var, mantık var. Bu ne? Hiçbir fikrim yok. Bitti herhalde. Yok, bitmemiş. Şurası var. Oraya ne koyacağız acaba? Ne koyabiliriz oraya? Tabak. 3 tabak. 3 bardak. 1.
Ki. Ben normalde şu saatlerde video çekmem. Dışarı çıkarım ama babaannemle dışarı çıkıp oynayabileceğim birileri var. Var ama canım 2 gündür video atmıyorum. Galiba. Kim oldu? 2 gündür video atamıyorum. Bence bu kadar yeter ya. Ha, mikser. Miksersiz olmaz. Miksersiz ev ödevsiz öğrenciye benzer. Ne saçmalıyorum lan ben. Tamam, şimdi şu dolaplara ben şuralara koymuyorum arkadaşlar. Bir şey. Küçük. Patlamış mısır koymak istemiyorum ben. Hayır, patlamış mısır oldu. Sonunda alt kat bitme. Üst kat bu arada. Üst kat bitmedi. Bitmek de bilmiyor. Gıcıma da gitti. Öleceğim burada sinirden. Tamam neyse, sinirlenme. Siktir et. Siktir et. Arkadaşlar bu Aylans mı? Ben hala anlayamadım. Şey nerede? Şezlonglar ha şuradan alıyorduk. Ben de burada arıyorum 2 saattir. Akla bak ya. Bendeki akıl kimsede yok. Lan bunu yatak odasına koyak ya. Gitsene kardeşim. Lan ben şuraya masa koymamış mıydım? Aman neyse, boşver koymayacağım. Sonra koyarım. Şezlong. Şemsiyeyi şuradan alıyorduk. Şemsiye.
Saat şu anda 13:11. Kardeşimin gelmesine. Bu arada arkadaşlar kardeşim gelecek, evet. Bugün kardeşim gelecek. Şu şey videosundan sonra. Kamp videosundan sonra herhalde gelmiş olur. Arkadaşlar ben burayı da bitirdim. Şu alt kata iniyorum. Alt katın salonunu yapıp diğer geri kalan banyoyu ve spor salonunu sizinle birlikte yaparız. Arkadaşlar ben malım ya. Spor salonuyla banyo yaparken şeyi açmayı unutmuşum. Videoyu açmayı unutmuşum. Ve bunu şu an fark ediyorum. Neyse, bunu da koyduğumuzda bitiyor. Yok, bitmiyor. Allah'ın cezası bitmiyor, bitmiyor. Kapı çaldı. Ben şu an hiç bakacak durumda değilim. Zaten sinir patlaması geçiriyorum. Bir dakika. Arkadaşlar dedemi dışarıda sanmışlar işte. Öyle öyle neyse. Tamamdır, bitti. Duvar kağıtlarını zaten değiştirmiyorum ben. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, surprise, like atmayı, like ve yorum yapmayı unutmayın. İngilizcesini bilmiyorum. Görüşürüz.